Ay Cemal çok sever bu şarkıyı.
Anne bu senin en sevdiğin şarkı değil mi?
Hı.
Aşıklara bir şarkı armağan edeyim mi be?
<laughs> Aşıklar dedi ha. Bak dikkatini çekerim. Et be. Bulursan, bizim aşkımızı anlatacak şarkıyı bulursan sana söz ben de söyleyeceğim ha. Hadi bakalım.
O zaman sevdim seni bir kere değilim mi? Hatırlamak ve unutmamak için.
Vay. Tamam oldu. Ama hatırlamak için önce unutmak lazım. Ben bu güzelliği nasıl unutayım ya? Ha?
<laughs> Cemal ya. Abi sen hiç vallahi yorulma, gerçekten gerek yok.
Senin maviş gözlerin sağ olsun abla, biz yorulmayız.
Ey be! Bu maviş gözlere can kurban can. Çal o zaman gelsin. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem. Desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Ama sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Evet, alkış.
Oh. Sevdim seni bir kere.
Ben tuvalete giriyorum.
Size şahane bir haberim var, çok mutluyum.
Ne oldu Zahide?
Vallahi şükürler olsun o pis sürüngenden, o korkunç ahlaksızdan kurtulduk, boşanıyorlar. Aa.
Neden?
Tamam ya, tadımızı kaçırmayalım. Bitti gitti işte.
Raci, Necmi burada mı geçti mi yoksa?
Bir daha gözüme gözükmemesi gerektiğini söyledim. Umarım iyi anlamıştır.
İlayda iyi misin sen?
Şu an konuşmak istemiyorum hala.
Tamam, ne konuşacağız canım? İyi, iyi olacak bir şey yok. Vallahi yemin ediyorum üç gün üç gece dans etmek istiyorum, müzik dinlemek istiyorum, bayram yapmak istiyorum. Bir dakika. Ya bir şey rica edeceğim sizden.
Mahir, Necmi gittiyse şimdi birine bir şey söylemesin.
Ben bir gideyim bakayım şuna.